Ekranları karşısında bizleri izleyen kıymetli izleyicilerimiz, sizler için şehir şehir dolaşmaya devam ediyoruz. Pekala, bizler neredeyiz? Mersin'in Erdemli ilçesindeyiz. İletişim sektöründe hizmet veren Ramazan Bey'in yanındayız. Bakalım Ramazan Bey kendi işletmesi hakkında bizlere ne gibi önemli bilgiler aktaracaklar. Ama öncelikle Ramazan Bey'i bir tanıyalım isterim. Ramazan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz Erdemli'mize.
Hoş bulduk. Sizleri çok kısa bir tanıyalım mı?
Evliyim, 3 çocuk babasıyım. 42 yaşındayım. 1999'dan beri Erdem'de cep telefonu işi yapıyorum.
Peki Ramazan Bey, uzun zamandan beri bu sektörün içerisindesiniz. Bunu anlamış olduk. Pekala, burada yapmış olduğunuz faaliyet ve hizmetleriniz nelerdir?
Buradaki iki çeşit hizmetimiz var. Birincisi cep telefonu tamiri yapmak. Özellikle sadece iPhone telefonları tamir ediyoruz. Ama asıl yaptığım şey cep telefonu eğitmenliği. Öğretmenlik belgem var. Halk Eğitim Merkezi gibi yerlerde eğitmenlik yapabiliyorum ama şu anda sosyal medyalarla gruplar oluşturduk ve orada Türkiye geneli cep telefonu tamiri öğrenmek isteyen kişilere eğitim veriyorum.
Peki biraz vermiş olduğunuz eğitimden bahseder misiniz? Malum telefon iletişim sektöründe bu işi yapmak isteyen, çok hevesli, eğitimini almak isteyen çok insan vardır. Şu anda hatta bizleri de izliyorlardır. O yüzden onların biraz daha bilgilenmesi açısından da sizlere daha kolay aslında ulaşabilmeleri açısından da tam olarak vermiş olduğunuz eğitimlerden biraz böyle bir nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor, nasıl bir eğitim almaları ve ne kadarlık bir süre eğitim almaları gerekiyor?
Şimdi Türkiye'de 180 bin tane kayıtlı cep telefoncusu var. Hemen hemen herkes telefon tamir etmeye çalışıyor ama bunların 180 bin belki de 170 bin tanesi teknik servis bilgisi yok. Ve sektöre de çok zarar veriyor. Telefon tamir etmesini hani bilmedikleri için ufak tefek basit arızalarda bile giden telefonları bozup çöpe atıyorlar. Milli servetimiz boşa gidiyor. Biz bu ilk amacımız Türkiye geneli ücretsiz eğitimler düzenledik. Yani insanlar hani bilinçlensin, bir şeyler öğrensin diye. Şu an 3 çeşit eğitimimiz var. Birincisi sıfırdan eğitim. Yani hiçbir şey bilmeyen, örnek veriyorum bir kasabın çırağı veya bir sanayide çalışan genç bir arkadaş gelip bizden eğitim alabiliyor. Onun süresi 3 ay. Ama 3 ay burada konaklama yerimiz falan var. Geliyor burada bizde kalıyor. 3 ay sabahtan akşama kadar biz burada hem teorik hem de pratik tamir yaptırır hale getirip öyle gönderiyoruz. İkincisi de zaten adam telefoncu oluyor ama ufak tefek batarya, ekran falan söküyor. Tamir yapmasını bilmiyor. Ben diyor ufak tefek dükkana gelen ufak tefek işleri yapsam yeter diyor mesela. Onlara bir 15 günlük eğitimimiz var. Onlara o şekilde eğitim alıyoruz. Bir de Bayağı bir tamirci ama artık üst segment, yani üst sınav şey diyeyim, yani üst seviye diyeyim, eğitim almak isteyenler oluyor. Onlarınki de 15 günlük eğitim. Geliyorlar burada üst segment telefonların, örnek veriyorum X ve üzeri dediğimiz artık telefonlara biz çift katmanlı telefonlar. Bunlara üst segment telefonlar diyoruz. Bunların ayrı bir eğitimi var. Onlar da 15 gün sürüyor. Yani bu şekilde 3 çeşit eğitim sistemimiz var.
Ramazan Bey, son olarak neden sizi tercih etsinler diyeyim. Yani sizden neden eğitim alsınlar, neden hizmet alsınlar, sizi niye tercih etsinler?
Bu sektöre ben yaşımdan yarısından daha çoğunu verdim. 99'dan belli bu işi yapıyorum. Bu arkamda görünen belgeler belki görünüyordur. Ben usta eğiticiyim ve eğitmenlik belgem var. Yani yaklaşık olarak da 300'e yakın öğrenci var. Bunlar benim hepsi referansım. Sosyal medyada da hepsi şu an aktif olarak işlerini yapıyorlar. Birçoğunun kendisinin dükkanı var. Bu yüzden beni tercih edebilirler.
Çok teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun. Diliyorum ki sizleri sadece Erdemli'de değil birçok ilde de aynı zamanda görebiliriz bünyenizde. Zaten şubeleşiyorsunuz sanırım. Doğru mudur? Bunu da aktaralım mı?
OGT Mobil diye cep telefonu teknik servis ağı kuruyoruz. Şu anda tabela dağıtıyoruz. Türkiye'nin her yerinde şubeleşme yapıyoruz. Bunun için de bana ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkürler. Röportajımı sonlandırmadan önce son olarak şu anda bizleri izleyen kıymetli izleyicilerimize veda niyetine neler söylemek istersiniz?
Mübarek Ramazan ayındayız. Herkesin Ramazanı hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalmalarını isterim. Size de çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum herkese.
Ramazan Bey, bizler de çok teşekkür ederiz. Tüm misafirperverliğiniz ve güler yüzünüzle bizleri de burada gayet iyi ağırladınız. Yolunuz açık olsun tekrardan. Değerli izleyicilerimiz, sizler için şehir şehir gezmeye devam edeceğiz. Pekala, sizler de bizi takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın efendim. Sağlıcakla kalın.